Evet arkadaşlar, en imkansız videolar henüz yüklenmedi. Evet, her yer ıslak, kuru bir nokta yok. Rekor yağmur yağıyor. Gece 4'e kadar da yağacağını söylüyorlar. Bilmiyorum artık, bu videolarla idare edin arkadaşlar. Neyse. Burada yeni bir dil videosu yapalım da fazla riske girmeyelim. Cebeci'de bir video hakkımız var değil mi? Orada da yapabilirsek Almanca videosunu yaparız böylece. Evet. Yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemi. Şimdi arkadaşlar, bugün de kitap taşıdım ama yağmurlu havada bir noktadan bir noktaya yürüyemiyoruz. Çok perişan olduk yani. Benim bahçeli evlere yürümem gerekiyordu. Gördüğünüz gibi 5 evlerdeyim. İşte 35. caddede karşıda. Yani bu yağmur İzmir'de de var, Antalya'da da var. Yağmurdan kaçmak zor maalesef. Evet. Böyle benim yaptığım gibi komik olsa da çok sayıda kitap, defter taşıyacaksınız yanınızda. İşte üşenmeden yazacaksınız renkli kalemlerle. İşte bir arkadaşınıza rica edip konuşma kulübü kuracaksınız. Evet, insanlarla muhabbet etmek eğlenceli olabilir. Bugün o açıdan kötü bir gün değildi aslında. Tesadüfen insanlar biraz muhabbete açık bir ortak arkadaşım olan bir grupla karşılaştım. Neyse, buradan teşekkür ederim. Bu videoyu dinleme ihtimalleri düşük ama neyse. Şimdi evet, sizi dinleyecek ve yavaş yavaş karşılık verecek biri lazım karşınızda. Konuşma kulübünden bahsediyorum. Speaking Club. Evet, Wikipedia, Simple English'i öğrenmek istediğiniz dile çevireceksiniz arkadaşlar. Tekrar gibi olabilir ama bunlar en genel kurallar. İşte bir Melissa May, Küçük Prens. Küçük Prens'in tüm ayrıntılarına kadar bilen biriyle tanıştım biraz önce. Küçük kardeşime bile öğretmiş. Yani Küçük Prens'in konusunu biliyorsanız yeni bir dilden onu öğrenin. Sayfayı tekrar veriyorum. laetaprinco.org. Bu Esperanto bir isim. Esperanto dilinde yazılmış kitaptan dolayı. La Eta Princo Esperanto Küçük Prens demek. La bildiğimiz article, eta küçük demek muhtemelen. Prens, Princo da prens demek Esperanto dilinde arkadaşlar. Latinceden uyarlanmış bir dil. O sayfada çok fazla Küçük Prens kopyası var. 30'a yakın. Ya Çince, Japonca bile var orada, düşünün artık. Hatta Etiyopya'nın dili var işte, ne bileyim böyle. Çok egzotik diller var. Arnavutça da var diye hatırlıyorum ben. Arnavutça, Macarca, işte Estonca, Fince. Bugün aslında bu kadar yağmasaydı Arnavutça kitap almayı düşünüyordum bir yerden. Yani çok uzaktaki saftan. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ağlamaya gerek yok. İşte yağmurda yaşta sürekli yeni bir dil öğrenmek için çaba gösterin, öğrenirsiniz arkadaşlar. Umarım zorlanmazsınız. İyi günler. Thanks for watching. Have a nice day. Bye.